Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bölümle birlikteyiz. Yeni bölümde arkadaşlar yabancının kitabını bulacağız şimdi. Daha önce yabancıyı aranmaktan kurtarmıştık. Şimdi yeni bir görev vermişti bize. Kitabımı bul demişti. Hemen yeni görevi kabul ediyoruz. 290 altınlık bir hediyesi var. Şu an onunla beraberiz. Büyük ihtimalle burayı savunacağız herhalde. Bakalım. Burada böcek silahını seçmem lazım. Evet, şu an böcek silahını seçmem lazım. Çünkü bize bu bir tuzakmış. Böcek silahım nerede? Bir saniye. Hayır. Tamam, aldım. Böcek silahını aldım. Sal böcekleri. Güzel. Tek attık. Saldım yine. Buna da tek attım. Biraz atış şeysi, kapasitesi biraz düşük silahın ama tek atıyor. Oo, bu arada hasar almışım. Doldur. İkinci dalga gelecek. İkinci dalga gelecek. Gelsin. 2 saniye. 1 saniye. İkinci dalgayı bekliyoruz. Üçünü birden alabildik mi? Hayır. Oo, o ne? Abi patronları geldi. Şuna bir böcek salmam lazım. Gönder. Hiç etkilenmedi bile. Dayı sen de ateş etsen çok güzel olacak. Güzel ateş ediyor. Şu bomba gibi bir şey atıyor. Doldur. Saldım böcekleri ona. Evet. Temiz. Üçüncü dalga gelecek. Üçüncü dalgada ne gelecek acaba? 10, 13 tane mermim var. İkinci, üçüncü dalga geldi. Bayağı adam geldi burada. Bayağı geldi. Nerede bizimki, öldü mü? Bunu hallettik. Doldur. 9 mermi. Evet, dördüncü dalga geliyor. 5 saniye. 7 tane mermim var. Yetebilir. Yetebilir. Bu kurt adamlara şu böcek silahı çok etkili. Nereye attık onu abi? Karavana salladık. Karavana attık. Son 2 mermi.
Son bir. Doldur. Bitti mi? Aynen. Vazife tamamlandı. 290 altınlık görevi bitirdik. Kitabı alalım bakalım ne diyecekler. Ara sahneye geçmiyorum. Sanırım artık gerçeği saklayamam. Ben iyi niyetli bir şeytan çıkartıcıyım. Nihayet çok hızlı geçiyor. Şeytan çıkartıcısıymış. Sonraki aşamada bana yardım edecek kadar cesur olduğunu bilmem ne, onu okuyamadık. Ve seviyemiz 16 oldu. Seviye yükseldikçe yeni silahlar açılıyor arkadaşlar. Bu görevi hallettik. Şimdi şuradan yeni görevi alabiliyor muyuz acaba? Hayır.
Hello there.
Şimdi haritaya bakıp yeni görev bakacağız. Şu ne?
Oh, hey.
Yarış görevi. Geçtik bunu. Şu ne? Bu da değil.
Nice gun you got there.
Yeni görev var mı acaba? Story'e geldik. Büyük ihtimalle yeni görev diğer haritada olabilir. Bir diğer haritaya geçelim. Bakalım yeni görev orada mı? Orada değilse şu genel görevlerden bir tane yaparız artık. Yapacak bir şey yok. Diğer haritaya geçtik. Evet, yeni görev buradaymış. Hemen yeni görevi seçtik.
Ah, hello.
Oregon'daki 5 sihirli otu bul. Abi sihirli otla uğraşamayız şu anda. Başka yok mu? Yeni görev varmış burada.
Hey, handsome.
Göl zindan içerisinde el yapımı eşyaları bul. Bunu da geçtik. Şurada story'de ne var?
Oh, hey.
Kızgın kasabalıları döv diyor. Kızgın kasabalıları döv. Bunlar insan büyük ihtimalle. O yüzden böcek silahını geçtim. Şuradan silahımızı değiştirelim. Şu çifteliği alalım bakalım. Çifteliği aldık. Büyük ihtimalle kovboyla gelecek. Ne haber diyor. Ne istersin yabancı? Birkaç madenin seninle konuşmam gerektiğini söyledi. Mezar soyma olanakları için seninle görüşmek istediklerini söylediler. Beyler, bu yeni misafirimize sıcak bir karşılama.
Slow day today.
Yumruk mu sadece? Abi yumrukla mı gireceğiz?
Needing to wet your whistle? That all you got? Too handsome to die.
Kaç, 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 kaç. Canım bitiyor. Birini öldürdüm. Birini bitirdim. Diğerini de bitirdim. Bir tanesi bakta kaldı. Geliyorum. O da tamam. Aha bıçak çekti.
You got something coming, boy. Hot out there, ain't it?
Al bakayım. Al şunu. Al. Al. Gel. O baltalı geldi.
Where I turn, I'll tell you what. Soy un hombre feliz. Slow day today.
You an idiot or something?
İyi vurdu. Şuraya sıkıştırmam lazım onu. Güzel. Yapıştır şimdi. Şimdi yapıştır. Vurmuyor mu şuna ya?
Needing to wet your whistle?
Bitirdi beni. Şuradan dolduralım abi. Ne diyor? Haydi ama kabul et. O kadar kötü çalmıyordu. Tamam dedik. Ne oldu? Şeyi öldürdük. Gitaristi öldürdük. Piyanisti. Piyanisti öldürdük.
Howdy.
Abi niye bu kadar kontroller kötü?
Is that all you got? No loitering. Spend money or get out.
Görevi bitir. Biraz zor oldu ama görevi bitirdik. Geldi bir ara sahne. Barmeni yakaladık. Duvara sıkıştı. Tamam tamam konuşacağım diyor. Tamam konuş bakalım. Öt bakalım. Ve sözümün bölünmesinden nefret ederim. Sözümün bölünmesinden nefret ederim. Ben de. Kasabaya yeni bir çete var. Üzerine adam atmış enkarsız herifler. Kanlı ve arsız heriflermiş bunlar. Tamam. Aranıyorlar. Acımasız, insafsız, tamamen ahlak dışı. Masum insanları kaçırıp altın madenlerine gönderiyorlar. Sonra açlıktan ya da kırbaçtan ölene kadar onları çalıştırıyorlarmış. Oğlumu aldılar diyor. Onu madenden uzak tutmalıydım. Tamam. O yüzden onların işini yapmayı kabul ettim. Eşimin cesedini neden aldılar? Ne yapacaklar cesediyle? Sadece liderleri tam olarak bir onun kim olduğunu söyleyemem. Söyleyemezsin. Hadi kollarını tutmana kadar döv beni diyor. Sana bir kelime söylemeyeceğim. Söylersem oğlumu öldürürler. Haydi bir anlaşma yapalım. Bu çetenin üyelerini indireceğim, operasyonu atacağım, oğlunu kurtaracağım. Sonra sen de bana bildiklerini anlatacaksın diyor. Cidden onların hepsininle mi uğraşacaksın? Korkuyor musun? Karım ölmüştü, ismim lekelenmişti, kaybedecek hiçbir şeyim yoktu.
Anlaştık mı diyor. Bakalım anlaşacak mı bizle? Evet, anlaşma sağlandı. Biz onun oğlunu kurtaracağız. O da bize konuşacak. Haritaya bakalım. Yeni ne açılmış burada?
Hello there.
5 sihirli otu bul. Bunu geç. Şu ne?
Oh, hello.
Bu da değil. Şu elemanın yanına bir daha gidelim bakalım. Evet.
Nice gun you got there.
Korkak Mark'ın saklanma yerine kadar kanun kaçağını takip et. Bir sonraki bölümde arkadaşlar kanun kaçağını takip edeceğiz. Yani madencilerin peşindeyiz. Oğlunu kurtaracağız. Barmen'in arkadaşlar. Hikaye güzel. Hoşuma gitti. Siz de severseniz arkadaşlar hikayeye devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.